Şiir dinletisi beğenildi. Haydar Öztaş Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan şiir dinletisi beğeni topladı. Özel İdare Konferans Salonu'nda düzenlenen programa İlçe Kaymakamı Hulusi Şahin, Milli Eğitim Şube Müdürü Ahmet Özdemir, okul müdürleri, öğretmenler ve çok sayıda davetli katıldı. Program yirmi bir öğrencinin her türden seçilen şiirleri slayt gösterisi eşliğinde okumasıyla devam ederken keman ve ney eşliğinde seslendirilen şiirler izleyiciler tarafından ayakta alkışlandı. Şimdi sizleri öğrencilerin söylediği birbirinden güzel şiirlerle baş başa bırakıyoruz.
Evet, sokak çocuklarından bahsediyorum.
Bazıları içinde insanlara karşı kin beslerken, bazıları da yüzlerindeki ayakkabı boyasına veya kömür karasına rağmen yürekleri tertemizdir aslında.
Siz onları hiç görmezken, onlar size hayranlıkla bakar bir köşeden. Hayatın bize verdiklerini onlarda bulamayız asla.
O hayatta yaşamak yürek ister hep. Kimsesiz sokakların çocuğudur onlar.
Aylardan Ocak, hava soğuk. Küçük bir kız ama küçücük. Sesi az çıkıyor, biraz da boğuk. Sırtındaysa beş düzine odun. Çıplak ayakları değiyor karlara. Yeşil gözleri bana bakıyor haykırırcasına. Diğer tarafta yine bir kız. O ufacık narin elleri su kovaları taşıyor eve kadar. Nasır tutan bir yetişkin eli sanki. Ama yine de bir çocuğa ait. O minik eller su kovaları değil, defter, kalem taşımalı. Sırtlarında kendilerinden büyük odunlar değil, okul çantaları olmalı. Ama o aileler eğer bir şey taşıttıracaklarsa evlatlarına, bu sırtlarındaki yükün ağırlığı değil, beyinlerinde taşıyacakları bilginin ağırlığı olmalı.
Ah, anneler yaşarken de kaybedilebilir. Bir deli bozuk havalara uyulup, solgun bir yüz bırakılır pişmanlık günlerinde. Pişmanlık sonradan anlaşılan uzun bir yol olur. Ama hoyrat bir gençlik akşamıdır. Vakit çok geç. İçimde bir sızı benimle beraber var. Annemi görmeyince geçmeyecek. Yorgunum şimdi. Tutkun ve Bitik. Geceler böyle gizli ağlamalar için. Bu bahar böyle ne tez geçmiştir. Ağaçlara tırmanmadan, birlikte ay ışığında gökteki yıldızlar üstüne masallar dinlemeden, uykulardan negatif hayallere geçilmiş. Fakat ellerinle hazırlanmış şerbetler içilmemiştir. Bir fidandım anne, fidan boylumdum bahçende. Dualarınla korunur, gönlünden alırdım öz sularımı. Saçlarına yirmi yaşın yalnızlığında düşen beyazlık, hazırlamak içindi beni geceye ve karanlığa. Beklemeyi bilmediğim bir isyan fırtınası, beni de düşürdü hayatın sığ kuyularına. Gittikçe yoran, tüketen kahır karşılığında çabuk.
Ve ekmek dilimleri. Aydınlık bir kış sabahı ve kızarmış ekmek kokusu. Sucuk lükstü, yumurta lezzetli. Ekmek her zaman ekmek gibi. Bir kez olsun kümesten yumurta almamış, bir kez olsun o kızarmış ekmeğin kokusunu duymamış. Fakat restoran katlarının boğucu bir gürültü ve havasızlık içinde hamburger keyfine fit olmuş çocuklar ve gençler için ben ne kadar da yaşlıyım. Dışarıda kar, içeride huzur, içeride kanaat. Televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki keyfimiz hiç bozulmazdı. Portakal kabuklarını sobanın üzerine dizer, kokusuna ram olurduk. Kestane közlemek büsbütün bir gecenin akıllara seza mutluluğuydu. Sonra illaki büyüklerin anlattığı hikayeler, hatıralar.
Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğime Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndüremedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her huyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben öğrettim benemi. Lokman hekim bulamadı çare. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim.
Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim.
Ne aklım kaldı benim, ne dilim, ne kararım kaldı benim, ne sabrım. Gel ne olur, gel artık. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzümü sor bana. Ne içimin ateşini sor bana. Gel gözünle gör, gel artık. Sıcağında pişmiş bir somun gibi. O kıpkızıl, al al yüzümü sorma. Gene ekmek gibi bayatlayıp bayatlayıp, gene ekmek gibi ufalana ufalana. Çaresiz dökülmüşüm yollara. Gel topla beni, gel artık. Bir vakitler bir aynaydım. Yüzünden izler toplamadaydım. Şimdi buruştum, şimdi sarardım. Gel gör beni, gel artık. Dere gibi akıyorum sağa sola. Ayrılık her yanımda pusuda. Sabahları yalvarırım, yakarırım rüzgarların karşısında. Gel ne olur.